Bir kere Hardstyle geçtiğimiz gün İstanbul Gaming'den yapmış olduğu açıklamalarda Beyaz'ın entry fragger rolünde oynayacağını, yine MAJ3R'in eskisi gibi takımın IGL rolünü üstleneceğini bahsetti.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.
İleride koç olmayı düşünüyor musun?
Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Yok kardeş ya. Geldiğimiz gibi gideriz beyler.
Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Zorlanıyor mu? Destek var. MAJ3R'den o destek o kadar yerindeki kaptan güven veriyor.
Oy oy oy.
Aslında şampiyon belli. Sangal Esports kazanmışlardı ve viraj haritasını da kazanarak tekrar Sangal Esports oyuncularının ellerinde.